Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Türkiye Büyük Millet Meclisi KPSS puansız toplam 275 işçi alımı yapacaktır. Bu videomuzda da bu alıma başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Başvuru şartlarımız nelerdir? Ayrıca kadro dağılımı nasıl, kura çekimi ne zaman yapılacak onlardan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 14 Ekim'de başladı ve 27 Ekim'de sona erecektir. Ona dikkat edelim. Başvuru linkini ve başvuru detaylarını ilk yoruma bırakıyorum. İnceleyip online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca kura çekimi de 18 Aralık'tadır. Ona da dikkat edelim. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 5 araç yıkama işçisi, 2 asansör bakım ve onarım işçisi, 26 aşçı, 4 atık toplayıcısı, 35 bahçıvan, 3 bakıcı anne, 15 bulaşıkçı, 2 can kurtaran, 2 ciltçi, 1 çamaşırhane işçisi, 2 çatı işçisi, 2 çilingir, 2 dijital baskıcı, 2 dönerci, 1 döşemeci, 4 el dekor süslemecisi, 8 elektrikçi, 1 elektronikçi, 1 fayans işçisi, 75 garson, 8 ısıtma ve ısı tesisatçı, 3 inşaat boyacısı, 1 kaynakçı, 2 kebapçı, 1 kontrol ve otomasyon görevlisi, 2 marangoz, 2 metal doğramacı, 2 offset baskıcı, 2 perdeci, 8 resepsiyon görevlisi, 2 sıvacı, 10 şoför, 2 taş işçisi, 5 taşıma işçisi, 30 temizlik görevlisi ve 1 terzi alınacaktır. Son olarak ise kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS şartı bulunmamaktadır. Alımlar kura ile olacaktır. Kura çekimi dediğimiz gibi 18 Aralık saat 10'da yapılacaktır. Yaş sınırı bulunmaktadır arkadaşlar. Şoför için 40, taşımacı için 30, el dekor süslemeci için 45, diğer kadrolar için ise 35 şartı bulunmaktadır arkadaşlar. Onlara dikkat edelim. İlan detaylarına zaten ilk yorumdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca bazı kadrolar için SGK dökümü, yani belli süre çalışma şartı, bazı ilanlar, bazı kadrolar için ise arkadaşlar sertifika şartı bulunmaktadır. Onlara dediğimiz gibi ilandan bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlar oldukça Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Görüşmek üzere.